Eda, yavrum.
Ben bir kez aşık oldum Hayat anne. Bu hikayede yaşadığım ne varsa benim için ilkti. Başka türlüsünü görmedim. Bilmiyorum. Onun yanında el ele bembeyaz gelinliğimle yürümenin hayalini o kadar çok kurdum ki. Onu görmediğim anlarda bile onunlaydım sanki. Aldığım her nefeste Harun vardı. Gözümü her kapattığımda onun gülümseyen yüzünü görüyordum. Harun benim dünyamdı. Sevmeyi, sevilmeyi hissettiğim bir dünya.
Peki ya şimdi? Senin için artık o dünya yok mu?
Hayallerimle birlikte o da yıkıldı. O sıcacık, sevgi dolu dünyam yok artık. Bir daha da kurulamayacak. Aşk hep böyle yıkıcı mıdır? Yolunun üzerine çıkan her şeyi yok mu eder?
Kendine yol açmak içinse evet. Hiçbir engel tanımaz. Hele bir karar vermeye görsün. Önünde hiçbir şey duramaz. Bak, krallar aşk için tahtlarını terk ettiler. Koskoca hükümdarlıklarını bırakıp gittiler. Ne için? Yıkıcı dediğin aşk için. İnsanın gözlerini karartan o tutku için. Aşk neden nefrete dönüşür zannediyorsun ha? O tutkunun ellerinden kayıp gitmesini kabullenemezsin. Ona bir daha dokunamayacak olmak insanı çıldırtır. Yakıp yıkarsın. Hiçbir şey umurunda olmaz.
Ama arkasında bıraktığı enkaz o kadar ağır ki.
Ah.
Ablamı kaybettim. Saçlarımı okşarken anlattığı masallar hala aklımda. Babamı kaybettim. Gölgesinde kendimi güvende hissettiğim çınarı kuruttum. Annemi küstürdüm. Neden? Aşkım uğruna. Harun uğruna. Şimdi onu da kaybediyorum.
Aşk asla çaresiz kalmaz yavrum. Ama aşıklar kalır.